Hepinize tekrardan merhaba. Ben müzikleri tutmayınca şaklabanlık dünyasına atılıp şehitlere küfredip kendime havalı olduğunu zanneden o şişko rapçiniz. Nasılsınız bakalım? Ben ototune adam. Neyse, ciddiyetimi biraz toparlamam gerekirse bugünün konusu Maho G. Bu arada ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Çünkü hatırlatma yaptığım videolarla hatırlatma yapmadığım videolar arasındaki beğeni ve yorum farkı cidden çok fazla. Videomuzu beğendiyseniz aşağıya kadar 2 dakikanızı ayırıp bir beğeni tuşuna basıp bir de ufak bir yorum atabilirseniz, ayrıca kanalımıza abone değilseniz de ufak bir aboneliğinizi bize hediye ederseniz motive olurum ve daha çok video atmaya çalışırım. Ayrıca beğeni ve yorumlarınız beni algoritmada daha da öne çıkardığı için kanalımız istediğimiz emeği de daha hızlı bir şekilde alır. O yüzden sizleri şimdi aşağıya bekliyorum. Hadi videoya geçelim.
Elif yememek için yapıyorum bunları ağzımla.
Dün akşam ne videosu çeksem diye gündemde dolaşırken Uhud Jabami'nin şöyle bir videosunu gördüm. Videoyu gördüğümde dedim ki ulan acaba hangi rapçi? Çünkü kapak fotoğrafındaki Maho G'ye çok benziyordu. Dedim bunun gibi bir şişko başka kimse olamaz. Videoyu açtım, izliyorum, bir de bir baktım ki arkadaşın rezaleti diz boyunu da geçmiş. İsterseniz ufaktan gelin videoya geçelim, bir de siz görün bakalım arkadaşın yaptığı rezalet diz boyunu geçmiş mi geçmemiş mi?
Var ya şehitlerini, senin o var ya kız çocuğunu, o var ya anneni varili 12 saat pişti.
Ben oyunu sikeceğim.
Olur.
Olur.
Ben de senin doğmamış kafasını Özgecan Aslan yapacağım ananı.
Ben bu videoda baya bir sert olacağımı şimdiden söylemek istiyorum hepinize. Çünkü zaten benim konseptim bu şekilde. Onu da geçtim. Birkaç videodur güzel güzel insanları eleştiriyordum ki bu köpeğe bunu yapamayacağım ne yazık ki. Be a**ına koydumun şişkosu seni. Ben bu götleyi daha önceden dinliyordum. Yalan yok şimdi. Yalana hiç gerek yok. Bunun AK diye bir şarkısı var. Zamanında çıktığında ortalığı salladı. Eyvallah. Ben de çok dinledim. Ama senin bu yaptığın çok da fazla değil mi sence? Ne yaptın a**ına koyayım? Müzikten hiçbir kariyer elde edemeyeceğini fark edip hiç kimsenin yanında bir şeye yer edinemeyince gidip Omegle'ye gireyim, ben birazcık maymunluk edeyim, ben zaten maymuna benziyorum. Dur milletin gideyim değerlerine söveyim de birazcık gündem olayım mı dedin? A**ına koydumun alagavatı boynuzlu demek. Ciddi manada şu an belki de ağzımı tutmam gerekiyor ama sana karşı ben ağzımı da tutmayacağım. Sen zaten bana hiçbir kim yapamazsın, hiçbir kimi temsil edemem. Ben diğerleri gibi burada edebiyat da kesmeyeceğim. Yok yaptığın çok kötü bir hareket bilmem ne. A**ına kodum, ben ilkokul sınıf öğretmenin değilim. Kafana tepsiyi vurduğum gibi öldürürüm seni. Ya bir de ben az buçuk şunun da farkındayım. Şimdi çıkıp bunu da savunacak insanlar var. Büyük ihtimal bir hafta sonra da zaten bunun yaptığı bu hareket unutulacak. Yani ben gene olanın bana olacağını bile bile giriyorum bu konuya. Ayrıca şöyle bir duyum aldım. Bu arkadaş bu konu hakkında video çekenleri de sahte teliflerle telifliyormuş. Allah Allah, ciddi misin oğlum? A**ına koydumun haysiyetsizi seni ya. Ben sana daha ne diyeyim ki? Ben daha sana ne diyebilirim? Ulan a**ına koyayım, insan bir bok yediyse böyle temizlemeye çalışmaz. Gider insan gibi özürünü diler, yiyeceğince katlanır, sonra da s**tir olur efendi efendi gider. Ayrıca bu davar şunun da farkında değil. Bu bunu gizlemeye Alıştıkça daha çok ön plana çıkacak. Yani <laughs> hiçbir şey demiyorum ya. Cidden bazen insanların dur noktası vardır ve sen bu dur noktamızı, bu kırmızı çizgimizi fazlasıyla aştın, hatta a**ına koyayım s**tin attın. E şimdi kusura bakmayacaksın, biraz da biz seni s**kip atacağız kardeşim. Yapacak bir şey yok. Benim senin hakkında temennim alabileceğin en yüksek bu konudaki cezayı alman. Bir diğer temennim ise Türkçe rap kitlesinin ve Türkçe rap camiasının birazcık şerefli çıkıp seni bu camiadan yok etmeleri. Bu Kamil'e karşı yapabileceğiniz en büyük ambargo nedir biliyor musunuz gençler? Gidip şarkılarını dinlemeyip her yerden engelleyip buna network sağlamamak, bu kadar. Zaten ben anlamıyorum, iki tane şarkısı dinlenenin kalkıyor kendine adam belliyor. Ben bunu anlayabilmiş değilim. Ayrıca sana büyük tavsiyem bu olaylardan sonra uzun bir süre dışarı çıkma, çünkü Türk milleti bu tarz şeylere karşı çok duyarlıdır. Yüksek ihtimalle birileri seni bir köşede yakaladığında kulağının ortasına şapala vuracaktır. Ben buna eminim. Evet gençler, bugünün de rezil rüsvasını izlediğimize göre hepimiz yerimizden ayrılıp işimize gücümüze dönebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.